Ay Keremcim, kendinize dikkat edin anneciğim. Tabii istemeye az kaldı değil mi?
Ne oldu oğlum, bir şey mi var?
Yok baba, siz devam edin.
Anne doğru mu duydum? Ne istemesi? Nasıl oluyor ya? Ne zaman?
Biz Ceyda'nın annesiyle konuştuk. Bugün yarın diyoruz işte.
Ay daha damadın haberi yok. Skandal.
Ay Hülya'cığım ne olursun Allah aşkına yangına körükle gitme ne olursun yani. Hayır çocuklar karar vermiş zaten değil mi yani? Olacak zaten.
Ya o kadar aceleye getirmeseydik Yelda.
Annem haklı baba. Sonuçta bir karar verildi. Ne kadar hızlı olursa o kadar iyi. Hangi güne planladınız peki?
Biz yarın diyoruz, <laughs> yarın yani. Evlerinde tadilat varmış ya, burada yapacağız.
Ah, tam Avrupa Birliği'ne girmiş oluyoruz böylece. Ah Yelda.
Anne nasıl yarın? Ben de varım ya hani. Bana niye söylemediniz?
O yılışık adamın yarın suratını mı göreceğim ben şimdi?
Ne Muhsin ya, Allah aşkına yani o artık senin dünürün. Öyle şeyler söyleme onun hakkında.
O omurgasız benim hiçbir şeyim olamaz efendim. Dünürmüş, suratsız herif. Yılışık.
Canım benim ya. Ne güzel gülüyor.
Kiminle konuşuyorsa pek gülümsüyor. Mutlu demek ki.
Ne diyorsun lan sen?
Benim bir şey dememe gerek var mı Erkut'cum ya? Baksana kıza şu haline.
Bakıyorum ne var?
Gülümsemeler, saçlarla oynamalar. Belli ki o adamla konuşuyor.
Oğlum bana bak, benim kafamı çok pis bozuyorsun Ati, ona göre ha. Yürü git lan.
Şşş, şirketteyiz. Hemen köpürme. Sen daha ne bozulacaksın be oğlum ya? Bozulacağın kadar bozulmuşsun zaten. Baksana. Kızın adamla yok sinemalara gitmeler, yok gezmeler. Demek ki sen her şeye okeysin. Mizacın değişmiş demek.
Lan sen ne diyorsun lan? Bana bak, değişmedim oğlum ben lan, değişmedim lan.
Gel, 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 gel şöyle. Sakin ol dedik sana. Değişmişsin oğlum, değişmişsin. Benim tanıdığım eski Erkut ne yapardı biliyor musun? Giderdi kızın yanına.
Giderim.
Alırdı o telefonu.
Alırım.
Derdi ki, sen benim gözümün önünde kimlerle karıştırıyorsun kadın derdi.
Derim lan.
Yürü be Erkut.
Yürüyorum.
Bir şey istemiyorum artık. Çok çabuk gaza geliyorsun. Onu yapma. Biraz frene bas.
Sen beni mi gazlıyorsun lan? İt.
Öptüm seni. Ah!
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?